O belgede zamanı okuyan makinanın planı var.
Ne?
Kurulu toplama zamanımız geldi.
7, 7, 4.
Piri Reis bu haritayı nasıl çizdi? Makine sayesinde.
Are you kidding me, Grandma? Bu kadar zor olmamalıydı.
Bu imtihan Sema'nındır. O çantayı istiyorum.
Tamam. Ama engel olabilir miyim bilemiyorum.
Anlayamadım. Kimlerin?
Eskilerin emaneti sayesinde.
Gel buraya. Sakın.
Sema'yı yok say. Beceriksiz.
Ölümsüz hayatı düşleyene bak. Dünyaya bu titrek, hastalıklı halinle mi hakim olacaksın?
Akşam birlikte.
Tamam.
Tamam. Hepsi aynı. Hep aynı.
Bunca yıl nerede olduğunu biliyordun da neden el süremedin?